Asepsus Emlak olarak siz değerli müşterilerimize 872 metrekare olan arsamızın, köy evimizin, villamızın bahçesine getirdim. Burada 15 tane çeşitli meyveler. Bakınız zeytinimiz, yemişimiz burada. Burada kayısı ağacı, erik ağaçları, çok çeşitli meyvelerimiz var. Burası bakın bahçemiz. Yavaş yavaş döndürelim. Evimiz bu şekilde. Yan tarafında deposu var. Ufak bir 20 metrekare gibi bir deposu var. Bakınız bunlar çok güzel, mükemmel. Denize 2,5 kilometre ya da 2-200 civarında bir mesafemiz var. Deniz manzaralı denizimiz. Karşımızda Erdek Yarımadası, Karabiga olsun, adalar olsun, Erdek adaları. Komple hepsi muazzam şekilde gözüküyor. Yanında bakın bir tane komşumuz var. Burası bu şekilde. Hemen yan tarafı bakın. Hemen çamlık. Denize doğru kısmında çamlığımız var. Hemen oraları da çekeceğiz. Denize geçerken de çekilecek. Evet, burası da Ardiye depo. Aşağı yukarı 20 metrekare bir depo. Betonarme ile yapılmış. Her şeyle özenli olarak birinci sınıf beton kullanılaraktan yapılan bir depomuz. 20 metrekare bir depo. Bu şekilde. Bu şekilde de dışı. Evet, 872 metrekare olan arsamızın, evimizin bahçesi, ön bahçesi. Limon ağacı, limon olsun. Burada mandalina olsun. Bakın. Burası mandalina. Buradaki limon ağacımız. Bunlar fotoğraflarıyla birlikte videonun sonuna koyacağız. Burada, bakın burada farklı. Çok güzel bağlık yapılmış güzel bir yerimiz.
Evimiz 3+1, 140 metrekare. Birinci sınıf betonarme ile yapılmış. Çift kat beton, arada köpükle oluşan ısı yalıtım sistemi de yapılmış. Mükemmel bir yerimiz. Hemen köyün dibinde bakıyorsunuz. Hemen şöyle çevirelim. Yan taraftaki komşularımız bu şekilde. Evet, evimizin giriş yerindeyiz. Bu taraf depo. Burada kömürlüğümüz. Bakın şimdi kömürlük bölümünü çekiyorum. Burası da kalorifer, kat kaloriferi sistemimiz. Bakın hepsi mevcut. Birinci sınıf yapılma. Hayatınızı devam ettireceğiniz çok mükemmel. Bakın buralarda her taraf birinci sınıf betonla yapılmış. İster üstüne katta çıkabilirsiniz, ikinci depoda yapabilirsiniz. Şimdi üst katındakini göreceksiniz. Bunu da zaten çekeceğim. Onu da göstereceğiz. Hemen üst katı da çıkalım. Bunun teras kısmı. Kapalı bir alan yapabilirsiniz buraya. Bakın şimdi bu şekilde çıkalım. Buradan da bu depomuzun, ardiyemizin çıkış kısmı. Burası güzel bir teras. Kapalı bir cam mekanlı bir yer yapıp evin içinden de geçiş yapabilirsiniz kendinize. Buradan bakın manzara. Denizimiz buradan. 2 kilometre denize uzaklığımız 2900 metrekare. 2900 metre. Burası çam havası alacağınız güzel, hemen dibinde çamlığımız, köye ait olan bir çamlığımız. Evet. Hemen girişte bir ayrı bir depo. İsterseniz şu kısmı kırıp burasını garaj da yapabiliyorsunuz. Garaj şeklinde yapılan bir yapı. Şimdi bu abi burasını ardiye olarak, depo olarak kullanıyor. İsterseniz bu bölgeyi, şu bölgeyi kırarsınız. Burasını da araba garajı şeklinde tasarlanmış bir şeyimiz. Burası da aynı duvar betonla yapılma. Üstü etermitlerle çevrili. Birinci sınıf burası adopen şeklinde yapılan kapılarımız.
Burası bahçemiz. Hemen yan taraftan bakın. Buradan eve birinci kapımız giriş. Hemen bu yan taraftan da isterseniz buradan da girebiliyorsunuz. Şöyle de çekimlerimize devam edelim. Burada dışarıda bir tane tuvaletimiz var. İçeride de iki tane tuvaletimiz var. 3+1 140 metrekare birinci sınıfla yapılan çift kat betonla yapılan çift duvar, yani çift duvar. Arada köpük var. Şimdi içerisini çekeceğiz. Evet, 3+1 140 metrekare olan evimizin içine giriyoruz. Buradan karşımıza ufak bir salonumuz. Hem odayla şeyle musluk. Yani burası giriş yerimiz. Bu şekilde. Şimdi buradan geçelim mutfak kısmımıza ve gezmeye başlayalım. Evet. Görüyorsunuz mutfak kısmımız bu şekilde. Özene bözene yapılan birinci sınıf kaliteli yapılmış güzel bir evimiz. Bakın burası bahçeye hemen bakıyor. Hemen buradan dönelim. Buradan hemen mutfağımızdaki hemen yanında bir tane odaya, oturma odası şeklinde kullanabilirsiniz. Amerikan tarzı yapılmış. Bakın burada da birinci sınıf işçilikle yapılmış güzel bir yerimiz. Hemen buradan odalara geçiyoruz. Bakın kapılar mükemmel. Tam birinci sınıf. İstediğiniz şekilde boya badana yaptıktan sonra alan müşterilerimize hayırlı olsun deriz. Burası bir hol. Bakın salon. Buradan da aynı şekilde bakın girdiğimiz kapıdan buradan da giriş var. Şimdi şuradaki oturma odasına girelim. Bakın. Birinci sınıf laminat parkeyle döşenmiş. Dediğimiz gibi duvarlar çift duvar. Arada köpük var. Üst tarafı yine aynı beton. İsterseniz ikinci katı da çıkabilirsiniz. Çok güzel, mükemmel.
Evet. Holden diğer odamıza geçiyoruz. Gene aynılar kapılar birinci sınıf. Burası yatak odamız. Aynı şekilde. Birinci sınıf beton. Evet, buradan mutfak, banyo. Burada diğer başka bir odamız. Yine aynı birinci sınıf laminat parkeyle döşenmiş. Çok güzel, muazzam. Masrafı olmayan, hemen bir badana yapıp içine girebileceğiniz bir ev. Evet, burası da yine aynı şekilde. Bakın birinci sınıf güzel şeylerle döşenme. Burası banyomuz, tuvaletimiz. İkisi bir arada. Gene aynı birinci sınıfla kalebodurla döşenme. Burası aynı keza görüyorsunuz. Mükemmel. İkinci tuvaletimiz hemen yan tarafta. Burası da bir şey. Tuvaletimiz bu şekilde. Bu da birinci sınıfla yapılmış. Çok muazzam güzel bir şeyler. Bakın birinci sınıf kullanılmış. Özene bözene oturulacak, masrafsız, mükemmel bir yer. Evet, evimiz bu şekilde. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun deriz. Evet, bu şekilde. Evet, mutfaktan çıktığımızda oturulabilecek başka bir oda, yani salona denk geldik. Buradan da direkt dışarı çıkıyoruz. Bahçemiz hemen ön balkonumuz.
Bakın burası garaj kısmımız. Hemen aracımız orada. Evimizin hemen yanında gördüğünüz gibi çamlığın içindeyiz. Pikniğinizi ve artı mangalınızı hemen fazla uzaklaşmadan evin dibinde hemen yapabilirsiniz. Görüyorsunuz evimiz burası. Mis gibi çam havası mükemmel. Deniz bakınız hemen şuradan. Deniz 2900 metre uzaklıkta. Marmara Denizi. Kaçırılmayacak bir fırsat. Asepsus Emlak olarak siz değerli müşterilerimizi çok güzel villa statüsünde bir yer paylaşıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Güzel videolarla sizlerle olacağız.